Arkadaşlar, bugün şu anda gördüğünüz gibi Toyzz oynuyoruz. Ve arkadaşlar, siz benden ikinci bölümünü istiyorsunuz ama birinci çektiğimiz video işte arkadaşlar, siz benim videomu bir kişi beğenmiş, o her şeye dönüşebilen robot oyunu videosunu çekmiştim ve siz onu bir kere beğenmişsiniz. Ve arkadaşlar, bu yüzden ben daha fazla beğenin diye Toyzz yaptım. Toyzz diye bir oyunu yükleyip oynamaya girdim. Ve sizlerin karşınızdayım. Ne yapıyorsun bizim reis?
Abi bizim boss çok iyi.
Boss mu? Magic eşyalarımız var. Nasıl öyle diyorsun oğlum sen? Arkadaşlar, eğer yorum atıp like atıp abone olursanız ve yorum atarsanız ikinci bölümünü çekeceğim Toyzz oyunu. Toyzz oyunun eğer like atıp abone olup ve yorum atarsanız ikinci bölümü gelecek bunun. Değil mi reis?
Evet abi.
Kara abi mi?
Yok abi, yanlış dedim.
Hı. Ne oldu lan kardeşim?
Kardeşim. Adamın. Bir sürü magic eşyası.
Bir sürü mü? Nasıl var ya?
Kardeşim bana bir araba yap.
Şimdi benim öyle bir özel bir kelimem var ki. Arkadaşlar, benim özel kelimemi hiç duymadınız. Ama ya söylediğimde vallahi bu arabayı ben dönüştüreceğim tek. Dönüştün mü?
Dönüştüm kardeşim, bu ne lan?
<laughs> Yaptım seni işte.
Çok küçük yaptım. Ne abi, bu bok gibi.
Bok gibi mi? Neresi bok gibi ya?
Ya abi bunun ne biçim bloğu var? Buradan gidiyorum ya.
Evet.
Sonra adam üstümden geçiyor ya.
Evet.
Sonra testereye gidiyor.
E adam da testereye gidiyor.
Ama sonuçta en arkada.
Doğru. Ama sen de ortadasın.
Yo, ben ikinciyim.
Doğru. Arkadaşlar, bu bizim Blok Reis ikinci.
Ama
Demek öyle. Bizim Forge var ya.
Evet. Aha, onu mu kullanacağız?
Bizim reis. Şimdi bizim reisi kullanıyorum. Aa, Allah'ım geldik ya.
Abi beni birleştir. Yok abi, ben üç tane, beni birleştir.
Tamam, seni birleştiriyorum. Oo, bu ne lan? Nerede geldi? 3 tane rare eşya koyayım. Acaba ne olacak? Epic oldu kesin. Vallahi epic oldu ya. Epic, epic. Epic. Legendary oluyor. Bu ne ya oğlum?
Bu ne? Bu ne ya?
Ya şimdi kardeşim.
Ben tüm Legendary Reisleri kullanıyorum ama bence şu diken.
Abi beni legendary mi yapacaksın?
Evet kardeşim.
Sen legendary yapacağım. Olay olay.
Ne diyorsun oğlum?
Beni kopyalama. Tamam abi ya.
Bak yoksa seni
bak gibi yaparım. Tamam abi, tamam.
Oradan seni bir alırım. Uncommon ya da rare olursun.
Tamam abi, tamam, şaka yaptım.
Bir dakika, bana rare yapma. Tamam. Rare olursan gebertirim seni. Tamam beyler. Dönüşmeye hazır mısınız? Dönüşmek için basamıyorum.
Abi o sihirli kelime söyle. Tamam.
Abi dalga mı geçiyorsun?
E bu Magic tekrarlıyor oldu. Abi en sonunda ben varım ya.
Doğru. En son dönüştürülüyor. Benim beynim nerede ya? Ama az önce ortadaki dönüştü.
Abi bu oyun farklı.
Doğru ya. Ya tamam.
Bak gibi oldu. Abi bana baksana, magic oldu. Abi lan benim saçım değişiyor.
Ne oluyor lan?
Abi vallahi magic olanlara bak ya.
Evet.
Onların sası değişiyormuş. Kral gibi oluyormuş.
Ne? Sen şimdi kral mı oldun?
Evet.
Sana daha kralım. Magic silahı.
Abi onu ben bile yenerim. Ezip geçerim onu.
<laughs> Kesin ezip geçersin. O sana bir mermi atar. Bum diye patlarsın. Reis hazır mısın savaşa?
Hazır değilim abi.
Niye hazır değilsin?
Sen sor diye.
Bak bak bak, bedel laf kullanıyor. Sen kutularımızı açalım. Arkadaşlar bu Toyzz oyunu nasıl üretiliyor biliyor musunuz?
Siz oynuyorsunuz ne alaka falan.
İşte ondan üretiliyor. Hadi o. Ve arkadaşlar eğer like edip abone olursanız ve yorum atarsanız bunun ikincisini çektiğimde sonraki videonun üçüncüsünü çekerim. Ve arkadaşlar eğer
Spring videosunu beğenirseniz
bunun üçüncü bölümünü çekeceğim. <laughs>
Hayır.
Lan ne oldu?
Ne dedin abi? Ben geriye gidiyorum.
Ne gerisi lan?
Abi uzaktan onu patlatacağım yani. Tamam, güzel fikir. Evet abi, güzel fikir değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Ben her zaman seninle böyle savaşayım.
Yok abi. Bir bok yaramayız.
Nasıl ya? Az önce yendin.
Kardeşim yeniyorum. Yeniyorum.
<laughs> Sen niye böyle oldun?
Kardeşim ben gidiyorum. Ben gidemiyorum.
Bu ne la? Bu gidemiyor. Bu ne la? Bu ne la? La bu gidemiyor.
Abi gidiyorum ben.
Keşke o kelimeyi söylemeseydi.
Senin yüzünden bu açıldı. Abi. Alem.
Aa arkadaşlar ben buldum.
Abi söyleyeyim mi ben?
Tamam söyle.
Bizim oradaki Ezişmet en iyi Magic Reis var ya. Onu koymaman gerekiyordu. Çünkü o üçgen o Keloğlan bizi havaya uçurdu.
İşte.
Demek tabii bu.
O zaman ne koyalım biliyor musun?
Ne koyalım? İttirici koyalım. Çok iyi bir fikir abi.
Evet kardeşim, böylece adamı ittirebiliriz.
Ya bunu mu ittirebiliriz diyorsun?
Lan! Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Biz niye havaya uçtuk? Ben bir iyi bir... Aha, ben bir taktik buldum.
Neden bizim tüm bloklar kullanmıyoruz? Çok iyi abi.
Sıfırlıyorum hemen seni.
La öyle değil. La abi ya.
Seni ben neyle savaştıracağımı biliyorum. Reis'le.
Oha abi.
Bir motor koyacağım ki seni bile taşıyamaz.
Yok abi, beni ortaya koy.
Tamam, seni ortaya koyacağım. Ve tüm blokları kullanacağım.